Radikal fikirler bir toplum içinde tehlikeli mi yoksa özgürlüğün gerçek sınavı mı? Bir fikrin çok uçta olması diğerlerinin yaşamasına engel olur mu? Bugün bunu sorguluyoruz, sessizce düşünerek ve taraf tutmadan. Radikal fikir nedir? Radikal fikir, toplumda yerleşmiş kurallara kökten karşı çıkan bir düşünce biçimidir. Sistemi düzeltmekle yetinmez, onu yıkmayı ve yine yeniden kurmayı ister. Her zaman şiddet içermez ama her zaman sarsıcıdır. Bu yüzden hem ilgi çeker hem de korku uyandırır. Özgürlük nedir? Peki özgürlük nedir? Sadece sevdiğimiz fikirlerin konuşulması mı? Yoksa bize rahatsızlık veren fikirlerin de yaşamasına izin vermek mi? Özgürlük en zor fikri koruyabildiğimizde anlam kazanır. Ama bazı fikirler gerçekten de tehlikeli olabilir. İşte mesele burada başlıyor. Şimdi iki görüşe ayırıyoruz. Birinci görüş, radikal fikirler özgürlük düşmanıdır diyenler. Bu görüşe göre radikal fikirler kutuplaşma yaratır. Toplumu kaosa sürükleyebilir, şiddeti teşvik edebilir ve en tehlikesi yalnızca ben yaşamalıyım diyen fikirler diğerlerini yok eder. İkinci görüş ise radikal fikirlerin özgürlüğün sınavıdır. Diğer görüşe göre özgürlük sadece zararsız fikirler için değil, riskli fikirler için de vardır. Yani özgürlük herkes için vardır. Tarihte ne zaman bir ilerleme olduysa o fikir önce radikal görülüyordu. Örnek vermek gerekirse Martin Luther King zamanında tehlikeli bir adamdı. Bugünse bir özgürlük sembolü. Kadınların oy hakkı bir zaman radikaldi. Bugün sıradan. Çevre hareketleri, iklim adaleti, dijital mahremiyet bugün mücadele veriliyor. Ama yirmi yıl sonra belki de normal olacaklar. Peki bugün radikal dediğimiz hangi fikir yarın norm olabilir? Radikal fikirler bazen gerçekten bir tehdittir. Ama bazen değişimin ve özgürlüğün ilk kıvılcımıdır. Belki de mesele şu: fikir şiddete mi dönüşüyor yoksa sadece bir düşünce olarak mı var? Bu sorunun tek bir cevabı yok ama konuşmak, sorgulamak ve birlikte düşünmek belki de özgürlüğün ta kendisidir. Peki sen ne düşünüyorsun? Radikal fikirler sence özgürlük düşmanı mı yoksa onun koruyucusu mu? Peki sen ne düşünüyorsun? Yorumlara yaz. Düşünelim, tartışalım ama birlikte.